Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha ya Allah. Değerli dostlar, bugün Rabbimizin büyüklüğü her şeyi kuşatan bir ismine misafir oluyoruz. El-Kebîr Celle Celaluhu. El-Kebîr, büyüklüğü sınırsız olan, kudret ve hükümranlığı sınırsız, her şeyle kıyaslanamayacak derecede büyük olan Rabbimiz. El-Kebîr, zatı, sıfatları ve kudreti bakımından her şeyden büyük olan demektir. Kıymetli dostlar, biz büyük deyince gözümüze büyük görünenleri düşünürüz. Dağları, okyanusları, gökyüzünü. Ama hepsi El-Kebîr olan Allah'ın kudretiyle ayakta durur. Kur'an-ı Azimüşşan'da buyrulur. Allah El-Kebir'dir. Bu ifade kulun kalbine şu hakikati yerleştirir. Büyük sandığım her şey Allah'ın büyüklüğü karşısında küçücüktür. İnsan bazen dertlerini büyütür. Sıkıntılar gözünde dağ gibi olur. Çözümsüz zanneder. Ama Rabbimizin El-Kebîr ismi bize şunu öğretir. Derdi büyütme, Rabbini büyüt ve derdine dönüp şunu söyle. Benim senden büyük Rabbim var. Bak ve gör. Allah büyüdükçe dert küçülür. Sorun değişmez belki ama kalbinin de yükü hafifler. El-Kebîr ismini tanıyan kul şunu öğrenir. Hiçbir problem Allah'tan büyük değildir. Bugün gözümüzde büyüyen bir mesele varsa şunu söyleyelim. Rabbim kebirdir. Bu cümle panik yerine bize sükunet getirir. Değerli dostlar, bugün 100 defa bu zikri yapabiliriz. Ya Kebir, Ya Kebir Celle Celaluhu. Ama her tekrarında şunu niyet edin. Ya Rabbi, seni kalbimde büyüt. Bu zikir korkuyu azaltır, tevekkülümüzü güçlendirir. Ve bugünümüzün duası Ya Kebir, bir seni büyük bilenlerden eyle bizi. Büyüklüğünü bilmekle genişlet fikrimizi. Ya Kebir, kibriyanı anlayacak akılla donat bizi. Kalplerimizde seni büyük kıl. Dertlerimizi senin büyüklüğünle küçült. Bizi küçük şeyleri büyütüp sana güvenmeyi unutanlardan etme. Büyüklüğünü idrak eden, sana dayanan kullarından eyle bizi. Amin.